Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'ın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapacağız? Şöyle size göstereyim. Siz yokken tabii ben biraz çalıştım. Şöyle tarlalarımın hepsini ektim. Soya fasulyesi ektim. Çünkü en fazla kazanç onda var. Şöyle. Hiç hasat yapmadım. Şimdi bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bu 3 tane tarlam. Soya fasulyesi var içinde de. Bir de 19. tarlamıza bakalım. İnelim şuradan. Bu da 19. tarlamız. 4. tarla. Bunda da soya fasulyesi var. Şimdi bu tarlaları sizlerle birlikte kendim hasat etmek istiyorum. O yüzden büyük bir biçer döver almak gerekiyor. Yoksa bu iş çok uzun sürebilir. O yüzden öncelikle şu biçer döverleri bir sıfırlayalım. Sonra kesicisini de gönderelim. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Sizlerle birlikte eski biçer döverimizi satıp yerine daha büyük kesici takılabilen yeni bir biçer döver alıp öyle hasat edeceğiz. Öncelikle şu biçer döveri satalım. Burası da bizim alışveriş yapacağımız yer. Tabi bunun için önce bankadan kredi çekeceğiz biçer döver almak için. Daha sonra hasat edip hasat ettiğimiz paradan banka borcumuzu ödemeye başlayacağız. Bakalım banka bize ne kadar borç verebiliyor. Şöyle biçer döverimizi bırakalım. Sonra gelelim. Kesici 28.493 dolar satalım. Biçer döverimiz de 89.019 dolar. Bunu da satalım. Sattık. Şu an 214.855 dolarımız var. Burası bankamız. Önce biçer döver. Bakalım alacağımız biçer döver ne kadar.
Biçer döverler. Şuradan. Bence almışken şöyle şu paletlerden almak gerekir. Sen alıp satmayalım tekrar. Bence yine New Holland alabiliriz. 430 bin. Kesicisine bakalım o ne kadar. New Holland'ın kesicisi bir tane de bir tane daha. 81 binlik 12,5 metre var. 81 bin lira. 13.7 metrelikte 89. 89 bin lira bu. Biçer döverimiz ne kadardı? 425, 430 bin de bu. Toplam 550 bin dolar falan yapacak yani. Şimdi bizde 214 bin var. Şöyle 600 bine kadar borç çekelim. Şimdi tabi her gece bizden faiz alacak ama şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle 554 bin bence bize yeter. Şuradan tekrar dükkana girelim. Biçer döveri alalım. Evet. Biçer döverimiz böyle. Bayağı da büyük yani. Şimdi satın alalım. Evet. Satın alma işlemini gerçekleştirdik. Bir tane kesici lazım. Şöyle en büyüğünü alalım. Bu da 89.000. Bu da bayağı geniş yani. Evet, bunu da aldık. Geri gelelim. Evet. Yeni kesicimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Biçer döverimiz de bayağı büyük yani. Canavar gibi bir şey. Bakalım sesine. Bayağı güzel çalışıyor. İç dizaynı oldukça iyi. Şimdi bu kesiciyi şuradan arkamıza bağlayabiliriz. Bu kesici uzun olduğu için böyle arkamıza bağlama seçeneği var. Şöyle uzunluğunu da göstereyim hatta ben size giderken. Yani bayağı uzun, tren gibi oldukça.
Şimdi bunu eve götürelim. İçinden kullanayım, yolu göremiyoruz. Şimdi bunu eve götüreceğiz. Sonra hep birlikte 4 tarlamızı hasat etmeye başlayacağız. Peki ya sizce bu hasattan gelen parayla ne yapmalıyız? Banka borcumuzun bir kısmını ödemeli miyiz yoksa yeni ürünler alıp kendimizi mi geliştirmeliyiz? Bunları da yorumda belirtin. Bayağı geniş yani şu an. İlerleyen bölümlerde kendi işimizi rayına koyduktan sonra komşularımıza da yardım ederiz. Şöyle haritadan bakalım. 40 ile gidiyor en fazla. Yani iç dizaynı oldukça iyi. Başarılı bir oyun yapmışlar. Şuradan girelim. Evimize giren iki yol var. Ben genellikle bu yolu tercih ediyorum. Daha güzel. Yani oyun havası daha çok veriyor bu yol bana. Evet, şu an geldik. Şöyle, bu 3 tarlamız. Bence en büyük tarlamızdan başlayalım. Daha sonra buralara. Bunlar zaten kolayca halledilir. Şöyle gidelim büyük tarlamıza. Ekipmanları da garaja dizdim. Ekim işlemini yaptıktan sonra Evet. Şöyle bırakırsak şöyle gelelim. Evet. Şu anda biçer döverimizi taktık. Ay, kesicimizi taktık biçer dövere. Şimdi biçer döverimizi açalım. Sonra kesicimizi kapatalım. Aşağıya indirelim. Ve ilk hasadımıza başlayalım. Tabi uzun olunca kontrol etmesi de zorlaşıyor. Şu an çalıştırdım. Ve evet. İlk hasadımız şu an oluyor. Herkese hayırlı olsun. Şöyle içinden de bakalım. Bunda saman yığını yok diye biliyorum. Evet. Geçerli meyve türünü kullanıldı. Yanında saman yığını yok. Balya yapamıyoruz. Balya yapmak için buğday veya arpa ekmemiz gerekiyor. Şuradan şöyle gidelim. Güzel yani. Kesicinin büyük olması bizim avantajımıza geldi. <clears throat> Yoksa bu tarlayı daha uzun sürede bitirdik. Bakalım 4 tarladan ne kadar hasat alabileceğiz.
Satışını büyük ihtimal bu bölümde yapmam. Çünkü daha uzun süre. Satışını diğer bölümde yaparız. Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Satışını yaptıktan sonra banka borcunun birazını mı kapatmalıyız yoksa yeni ürünler mi almalıyız? Evet, içeride var. Takıldı galiba şu an. Böyle geçmezsek geçmiyor. Büyük geldi biraz. Buradan nasıl döneceğiz bakalım. Evet, takıldı. Şöyle yaparsak şöyle bodoslama dalacağım. Aynen. Galiba bir kere daha aşağı yukarı gidip gelmemiz gerekiyor. Şimdi bunu biz otomatik hızlandırmaya alalım. Yukarıya gitsin. Biz de bu sırada aynen bunu getirelim. Bir yandan da yeni ekim için tarlamızı hazırlamaya başlayalım. Yani çok büyük gözüküyor. Bakalım biçer döverle 4 kere de bu tarlayı bitirebiliyoruz. Onu işçiye vereceğim. Kendim biçer dövere geçelim. Bayağı güzel görüntüler de elde ediyoruz şu an. Şu an traktör yanımdan geçiyor büyük ihtimal. Evet, yani bizim bir kere de biçer döverle aşağı indiğimizi traktör galiba büyük ihtimal 4-5 kere de anca bitirecek. Biçer döverle 4 kere de bitirdiğimiz tarlayı traktör 20 kere de anca bitirecek büyük ihtimal.
Ama güzel oluyor. Zevk veriyor yani insana. Daha çok neler yapabiliriz diye yol kat etme isteği heyecanı veriyor oynayan kişiye. Sizce bundan sonra ne yapmalıyız? Traktörleri mi değiştirelim? Yoksa traktörlerin pulluklarını, ekim makineleri mi büyütmeliyiz? Yoksa yeni bir tarla mı alalım? Ama bence şu anda yeni bir tarlaya ihtiyaç yok gibi. Çünkü 4 tane tarlamız var. Tavuk işine girişebiliriz. Bugün tavukları görmüştüm. Tavuk işinde para var mı yok mu ona bakabiliriz. Yalnız bir sıra kalıyor galiba ya. Şöyle gidersen bir sıra kalacak. Evet. Sağ olsun bir sıra. Ya da şöyle gidelim. Yukarı giderken de bir sıra geliriz. Biraz da içinden kullanalım. İçinde güzel dekor etmişler yani. Şu kesicinin önünü indirebiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Ben niyeyse aşağıda oynuyorum. Buradan 4000 tona yakın soya fasulyesi elde edeceğiz gibi gözüküyor. 3850'yi geçti. 3900 oldu. 4000 olur büyük ihtimal. 4000 de oldu şu an. Şuradan dönelim bu sefer çarpmadan. Tabii biçer döver sıkıştı. Orada küçük ağacı göremedik. Evet, şimdi gidebiliriz.
Büyük tarla insanı biraz yoruyor ama büyük ekipmanlar oldu mu kısa sürede bitirebiliriz. Yani çiftlik de bayağı güzel gözüküyor. Yani şuraya bakın. Şu bizim ev olması lazım. Ortadaki araçları koyduğum yerin solundaki ev. Karşısında da küçük baraka gibi bir yer var. Bir traktörümü de oraya koymuştum yer kalmayınca. Şimdi bu tarla bitti. Diğer 3 tarlayı hasat edelim. Evet, bu tarlamız bitti. <clears throat> Diğer küçük tarlalara geçelim artık. Buradan 4400, 4,5 tona yakın soya fasulyesi elde ettik. Şuradan bodoslama dalalım artık küçük tarlalara. Şöyle yapabiliriz. Buradan diğer tarlaya da geçelim direkt. Sonra oradan dönüp iki tarlayı aynı anda bitirmiş oluruz. Şu ağaçların arasından girebilirsem eğer geçer mi? Şu an Geçti yine. Evet. Aşağıya doğru. Buralarda yine orta derece. O kadar da küçük değil ama güzel tarla. Mesela şu tarlaların, şu iki tarlanın arasını birleştirebilir. Daha büyük bir tarla elde edebiliriz. Onu da yine gelecek bölümlerde yapabiliriz eğer isterseniz. Evet. Acaba biçer döverin tarlası, biçer döverin deposunu doldurabileceğiz mi bu 4 tarlayla? Şöyle dönelim. Şöyle yukarıdan bakalım. Arkamızda bırak. Evet. Yanlışlıkla kaldırdım. Şu an indirelim. Evet, tekrardan başlayalım.
Şöyle bu da son dönüşümüz oldu. İkinci tarlamız bitti. Yokuş yukarı zorlanıyor. Galiba şu an buradan sonrasında şöyle. Ama uğraştırdı ya bizi. Ama böylelikle üçüncü tarlamız da bitti. Şu an son tarlamıza geldik. Son tarlamızı da şöyle başlayalım.
Şu an yanda bırakıyor mu diye baktım. Bazen şu sağ tarafı veya sol tarafı göremediğim için bırakıyor olabilir. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bilgisayarım buradan sonraki bir kısmı kesmiş, yani videoyu durdurmuş, kaydetmemiş 5-6 dakikalık bir kısım. Buradan sonra da zaten çok şey yapmadım. Geri kalan tarlayı hasat ettim. Yaklaşık 14.000 civarı bir soya fasulyesi elde ettik. Gelecek bölümde bu soya fasulyesini satacağız sizinle birlikte. Soya fasulyesinden kazandığımız geliri ne yapmalıyız? Bunu yorumlarda belirtin. Bankadaki borcun bir kısmını kapatalım. Yeni ekipmanlar mı alalım? Böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha fazla like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.